Başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yeni evimizin ev turunu çekeceğiz ve yanımda tabii ki de Ayaz var. Hoş geldin Ayaz. Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün sizlerle, yani tabii ki de Ayaz'la birlikte yeni evimizin ev turunu çekeceğiz. Hazırsanız videomuz başlasın. İlk girişimizde böyle bir paspasımız bizi karşılıyor. Bir de posta kutum var. Ayçiçeğim var. Ayçiçek mi? Papatya. Ayçiçek, ayçiçek diyorum ben onlara. Böyle zilimiz var. Hemen basalım. Bir dakika ya. Görüyorsunuz zil sesimiz bu şekilde. Hemen açalım kapımızda. Şöyle. Ay. Ha, açıldı. Şöyle geçelim. Gel Ayaz sen de. Şöyle kapat. Şöyle kilitleyelim hemen. Bir dakika. Hı. Şöyle direkt askımıza asalım. İlk girişte şöyle bir şey işte e, halı bizi karşılıyor. Böyle kalpli falan. Girişimizi Miroş seçti. Miroş ve Bora yok yanımızda. Çünkü onlar arkadaşlarında. Misafirliğe gittiler. Şöyle kedi, kedi aldık. Şöyle otursun diye. Bir tane şey aldık. E, askı aldık. Anahtarı. İşte böyle anahtarlık falan şey olarak da kullanıyoruz. Burada mumla küçük bir vazo var. Ve üstte çiçek var biliyorsunuz. Şuraya yaz geçeyim. Buket çiçeğimiz var. Ben çiçekleri çok seviyorum ama Mira istedi. Mira ile ben istedik. Böyle aynam var. Mesela ben dışarı çıkıyorum ya. Çıkmadan önce kendime bakıyorum burada. Sonra da arkadaşlar şey de var. Şöyle kum saatimiz var. Bir de şey var. E, oda kokumuz var. Böyle çok tatlı değil mi? İşte böyle girişimiz böyle çok süslü. Ben çok seviyorum girişimi. Hız, devam edelim. Geldik ikinci katımıza çıkan asansörümüze. Böyle bir Coramili galiba. İsmini tam söyleyemiyorum. Dilimin ucuna gelmiyor. Bunu Mira çok istedi. Mira çok istedi. O yüzden aldım böyle bir halı. Bir de kedimizin yatağı var. Bir de şu, evimiz bu arada üç katlı bizim. Anca yetiyor bize. Ve şöyle asansörümüz var. Daha sonra üst kata çıkacağız zaten. Devam edelim. Ve burası da benim en çok vakit geçirdiğim yer. Yani mutfak. Burada fırınım var. İki tane dolabım var. İçlerinde şey var. Tabaklarım var. Mutfak eşyalarım var. Kahve makinem var. Bardaklarım var. Böyle işte mutfağım çok güzel. Ben mutfağımı çok seviyorum. De tezgahım var işte. Tezgah deniliyor değil mi? Evet evet tezgah deniliyor. Şöyle işte böyle işte benim mutfağım. Kahve makinemi daha yeni aldım. Ben çok seviyorum. Kahve içmeyi çok sevdiğim için tabii ki de aldım, yine içiyorum sürekli. Devam edelim.
Arkadaşlar burası da bizim yemek masamız böyle. altı, biz normalde dört kişiyiz ama bu masa e, altı kişilik bebek masalarında sayar, sandalyelerinde sayar, sayarsak Türkçem gitti. Heh, burası Mira'yla Bora'nın e, oturma yerleri. Bir de şöyle bir masamın üstünde e, sandviç ile e, kek, cupcake var. Küçük, böyle küçük kek var. Bir de pasta yap. Allah kahretsin. Devam edelim. Şöyle işte cupcake'lerim var. Bir de pasta yaptım. Şöyle göstereyim. Böyle işte servis gibi bir şey işte. Bir de şurada buzdolabım var. Çok güzel. İçinde dop dolu. İçini göstereyim mi? Böyle göster. Öf! Ha, düzelttim. Böyle dop dolu. Şöyle kedişimizin oyun yeri ve yatağı var. Böyle burada da yatıyor. Oyun oynuyor bazen işte böyle. Halımım var böyle. Bulutu bulutlu. Devam edelim. Salonumuza geçelim. Ve burası da bizim salonumuz. Böyle burada burada e, kargom var. Açarız birazdan işte. Birazdan diyorum. Bir tane koltuğum var. Böyle çok güzel bu koltuk. İnanılmaz iyi. Bir de eklerim var. Şöyle ikramlık misafirlerime. Bir de şöyle şey var. İşte e, sehpa sehpa. Bir de televizyonum var kocaman. Şöyle kanalı değiştirelim ya. Bakın. Bir de şöyle hemen geçelim bu tarafa doğru. Ve burada bizim kedişimiz var. Ve şöminemiz var. Ses buradan çıkıyor, bir dakika. Şunu söndürsene Ayaz. E, ev artık soğuk değil. Tamam, bekleyin arkadaşlar. Ses geliyor çünkü arkadaşlar. Kedişimize bakar mısınız? Uyuyor. Bu arada cinsini daha bilmiyoruz. Veterinere götüreceğiz, öğreneceğiz. Ben kız diyorum. Mira da kız diyor ama Bora'yla Ayaz şey diyor. E, erkek olacak, erkek kesin diyor. Ay çok tatlı yiyeceğim seni ya. Çok şirin değil mi? Bir de şöminemize göre işte böyle odunlarımız var. Şöminemize koymak için. Kedişimin, kedişkomuzun mama ve su kabı var. Böyle e, sıcak olsun diye. Ha. Şöyle sıcak tutsun diye onu böyle bir e, şöminenin yanına koydum. Yatağım burada yatıyor. Ay kurban olurum sana. Çok şirinsin. Şöyle bir de bir de bahçemize geçelim. Burası da bizim bahçemiz. Ee, şöyle bir çocuklara göre, çocuklara işte Mira ile Bora'ya göre bir tane top havuzu aldım. Böyle çok güzel. Bu evin balkonu yok ama bahçesi var. Yani diyorum ki çocuklar evde tıkanıp kalmasın. Çünkü sokağa göndermek istemiyorum. Çünkü ne olacağı belli değil. Bir de şöyle bir bahçe yaptım. Koşsunlar, eğlensinler, oyun oynasınlar. Devam edelim. Bir salıncağım var böyle benim. Çok seviyorum. Sallanıyorum hatta bazen kahvemi alıp.
Şöyle buraya Mira'nın e, çadır mı deniliyor buna? Çadır mı bilmiyorum. Böyle işte oturuyor bazen burada, bebekleriyle falan oynuyor. Bir de şöyle. Bunu Ayaz aldı. Ben istemedim. O tanıtsın. Bir dakika alın. Al Ayaz Bey. Ben geçeyim şunu. Arkadaşlar bunu neden an- istemedi anlayamıyorum. Baksanıza çok güzel değil mi? Kaydırak var. Böyle oturma yeri var. Tırmanma yeri var. Oturma yeri var. Her şey var. Arkadaşlar ya o ne öyle? Buradan tırmanırsa çocuk zaten düşse direkt ölür. Allah korusun. Sakat kalır ya. Ben sana dedim ki böyle basamaklı merdivenle istedim. Ama Ayaz Bey tutturdu, bunu aldı, değiştireceğim. Değiştireceğim tabii ki de. Çünkü böyle olmaz ki. Nasıl yapsın ya çocuk böyle? İşte böyle aldırdı Ayaz bize. Böyle işte. Ne oluyor lan bana? Neyse şöyle işte. Böyle. Artık ikinci kata geçelim. Geldik ikinci katımıza. Şöyle alayım ben Ayaz kamerayı artık. Ha. İkinci katımıza böyle asansörümüz var. Yine böyle ağaç falan diktim. E, ağaç diktim diyorum ya, süs ağacı. Böyle birinci katta olduğu gibi çorap yine Mira aldırdı bunu. Buraya uymadı bence. İki, yani hadi. Ne bileyim işte. Bilemiyorum. Çok Mira istedi diye aldım. Devam edelim direkt sağ taraftan. Şöyle. Şöyle geçin. Burada bizim banyomuz var. Misafir banyosu da denilebilir. Çünkü e, geçen evde yok. Bir tane evde kendimize ait bir banyomuz vardı. Bir de misafir banyosu vardı. Ama bu sefer tek bir tane banyo var evde. Böyle işte girişimizde böyle bir duş duş alma yeri. Bir de şöyle bir temizlik eşyaları var. Şurada çamaşır makineleri, kurutma falan. Kurutma yıkama. Böyle robot süpürge. Süpür, süpürge ne ya? Süpürge var. Neyse devam edelim. Şöyle ütü makinem var üstte. Ütü yapıyorum bazen. Kirli sepeti. Kirli sepeti. Aklıma o film geldi. <laughs> Neyse devam edelim. Tuvalet, lavabo. İşte tuvalet de denilebilir. Evet. Buraya ne deniyordu ya? El yıkama yeri mi ne? Unuttum. İşte sabun, havlu, tuvalet kağıdı var burada. Diş fırçalarımız. Üstlere kurut, saç kurutma makinesi ve şampuanlar var. Bir de peçete var, ıslak mendil falan. Banyomuz bu şekilde, devam edelim şöyle.
Sıra Miroş'umun odası. Miroş yani Mira'nın odası. Işınlanalım. üç, iki, bir. Gözlerinizi açabilirsiniz. Kapatabilirsiniz falan işte. Burası Mira'nın odası. En renkli oda denilebilir. Böyle ilk girişimizde e, kurdeleli fayanslı bizi bir fayans karşılıyor bizi. Cüremiyle bir tane halısı var. Şöyle do- dolabı var. Elbise dolabı. Göstereyim hatta içini. İşi de böyle. Elbiseleri falan var, kıyafetleri. Böyle bir tane ışığı var. Çok tatlı. Ben bunu çok tatlı buluyorum. Bir de masası var. Sehpası var denilebilir. Böyle kalemliğiyle defteri. Bir de e, tableti var. Şuna bakar mısınız? Şu bakın. Abi çok tatlı ya. Çok şirin değil mi? Bir tane de yatağı var. Bir de burası boş zaten. Böyle. Miro'nun, Miraşka'nın odası. Miro diyorum ya. Mira'nın odası bu şekil. O zaman devam edelim Bora'nın odasıyla. Burası da e, şeyin odası. Bora'nın odası. Şöyle geçelim. Beyaz fayans var. Bilmiyorum işte. E, dedi ki e, Bora dedi ki ben beyaz istemiyorum ama ben beyaz yaptım ama değiştireceğiz en kısa sürede. Çünkü sevmiyor beyazı. Beyaz fayansı diyor ki illa Mira'nınki gibi şey olacak. Ama Mira'nınki gibi renkli olacak ama Brawl Stars mı ne ya? Bir oyun çeşidi gibi olacak. İşte böyle renkli olacak falan. Böyle duvarı gibi istiyor, böyle siyah beyaz falan. Halısı var. Zombi mi ne ya bu? Korkuyorum vallahi, bak çocuk onları izleye izleye psikoloji alt üst oldu. Neyse. Şöyle bir dolabı var. İçinde göstereyim detaylı. Detaylı arkadaşlar, şüpheli. Arkadaşlar görmediniz mi? Açık kapattım ama görmüşlerdi onlar. Neyse. Böyle masası var. Sehpa denilir. Sehpa, sehpaya karıştırıyorum. Masa sığmıyor odalarına. Ayaz sağ olsun. Çünkü birazcık küçük ev. Odaları küçük o yüzden. Şöyle defteri var. Kalemliği var. Tableti var. Bir de yatağı var. Şöyle, ne kadar dağınık ya. Çocuklar niye bu kadar dağınıksınız? Yemin ediyorum. Şöyle. İşte. Böyle. İşte Bora'nın odası. O zaman geçelim bizim odamıza. Burası da bizim odamız. Şöyle. Bir dakika. Ay kamera düştü. Neyse ben şöyle ay Ha tamam. Şöyle bir boy aynası var. Böyle dışarı çıkarken ben kendime bakıyorum. Böyle telefonum var benim. Ayaz'ın telefonu kayıplarda. Bir dakika. Kız telefon çalmış. Niye duymadım ben? Neyse. Sehpam var. Sehpayla masayı artık karıştırmıyorum. Fark ettiniz mi? <laughs> Camım var. Cam. Cam. Şüpheli. Camım var. İşte kendi dönemin.
Neyse ben niye böyle konuşuyorum, neyse. Devam edelim. Böyle ben, bizim yatağımız var böyle. Dağınık açılıyor. Dağıtayım mı? Bakın geri düzenleyeyim. Çünkü ben çok tatlı, top, toplu bir kadınım. Şöyle düzelteyim. Hı. Böyle üst boş sanırım. Aa, boş değilmiş pardon. Ya bunlar niye düşüyor ya? Tokam, yedek kamera, bir de ıslak mendil. Bir dakika, dolabı kapatabilirsem kapatacağım da. Şunu da kapatayım. Neyse. Üstte valiz, poşet değil, karışık. Darmadağın. Şöyle devam edelim. Burada tabii ki de benim makyaj masam var. Işıklı, çok güzel sandık böyle işte oturuyorum, makyaj falan yapıyorum. Parfümü sıkayım. Şöyle çok tatlı. Ay her yer parfüm oldu. Yine peçetem var. Makyaj silicim peçetesi işte. Yok, makyaj silici adını unuttum. Arkadaşlar buranın işte makyaj masamının ışığını açık bırakmışım. Neyse açık kalsın, boş ver. Böyle gardırop var. Gardırop evet. Benim kıyafetlerim var burada. Şurada benim yine. Burası yine benim. Burası full Ayaz'ın en alt. Şöyle işte. Üç, üçüncü kata geçelim. Bizim odamız nasıl on üzerinden puanlayayım. Ben çok seviyorum. Arkadaşlar her yer renkli. Bir şey yaptırmama izin vermedi. Yani ne ya, renkli daha güzel. Neyse üçüncü katımıza geçelim. Ve üçüncü katımız. Şöyle hemen kapıyı kapatalım. Böyle bir halımız var, bizi karşılıyor. Çok tatlı, renkli renkli böyle. Bir de duvarımız. Duvar işte. Duvar. Böyle ayıcıklı. Sürpriz bu oda. Ben bu odayı çok seviyorum. Şöyle bir geçelim, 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 geçelim. Arkadaşlar bir dakika şunu kaldırıp geliyorum. Şöyle bir tane bilgisayarımız var. Bilgisayar böyle açalım. Neyse böyle çok tatlı sarı bir sandalyemiz var. Bilgisayar koltuğu işte. Böyle bir kalemlik var. Defter var. Bilmiyorum işte burası tabii ki de çocukların oyun odası. Oyun odası çünkü odaları küçük olduğu için oyun oynayamıyorlar rahat rahat. Böyle bir tane ev var. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Şöyle bir tane de oturma yeri var. Yer değişimi var bunların bunların işte. Uğur böceği. Bir de şöyle tırtıl, tırtıl deniliyor değil mi? Şu şişko kediş. Ve iki tane minnoş koltuğu. Bakın. Şöyle. Mira buraya oturuyor. Bora da buraya oturuyor. Bora'ya da Bora, Bora, Bora işte. Bora da buraya oturuyor. Doğu'nun ismini söyleyemiyorsun Ayaz. Kusura bakmayın arkadaşlar.